Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun telefonu vasıtası ile dün akşam Atatürk Alanı'nda toplanarak kalabalığa seslenerek Trabzonspor'un şampiyonluğunu kutladı. Antalyaspor ile oynayan ve 2-2 biten Medical Park Stadyumundaki maçı izledikten sonra Trabzonspor'un şampiyonluk kutlamalarının yapıldığı Atatürk Alanı'na gelen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu burada kalabalığa hitap etti. Ardından da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı cep telefonu ile arayarak sesini alandaki bordo mavili taraftarlara dinletti. Maçın bitiş düdüğünün ardından on binlerce bordo mavili taraftar Atatürk Alanı'na akın etti. Şampiyonluğu kutlayan taraftarların sevincine maçı tribünde izledikten sonra alana gelen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da eşlik etti.
Yılların hasretini büyük bir coşkuyla, büyük bir sevgiyle kutluyorsun. Hayırlı olsun. Bugün muhteşem bir tabloyla Trabzonspor hem Trabzonluların hem Trabzonsporluların hem de Trabzon'u gönlünde yaşatanların gururunu yaşıyor.
Sevgili hemşehrilerim, öncelikle 38 yıllık bir aradan sonra Trabzon'un Süper Lig şampiyonu olması hasebiyle sizleri tekrar tebrik ediyorum ve gerek Şenol Güneş süper tesislerinin Trabzon'umuza, Trabzonlulara tekrar hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Hoparlörü açtım.
Tabii şimdi Trabzonspor için Süper Lig şampiyonluğu yetmez. İnşallah Avrupa'da da bu şampiyonluğun başarılı bir şekilde devamını temenni ediyoruz. İnanıyorum ki Trabzonspor Abdullah Hoca'nın riyasetinde çok daha güçlenerek Avrupa'da da farklı bir başarıya imza atacaktır.